Bir yol vardı yürümemiz gereken, kaybolduk ve sonra unuttuk. Bir çocuğun saflığıyla bütün o bize anlatılanlara kandık. Ve şimdi tekrar hatırlama vakti, ayağa kalkma vakti. Bu bir geri dönüş yolculuğu. Ve merak etme, yalnız değilsin. Belki de senin gibi bu yolda çıkmaya hazırlanan sayısız insan var. Her birimizin niyetleri birbirinden farklı gözüküyor olsa da hepimizin aradığı, özlemini duyduğu şey aynı aslında. Farkında olsak da olmasak da gerçeği arıyoruz. Kendimizi özlüyoruz. Ve bu niyetle 4 bölümlük bir eğitimle karşınızdayım. Her bölümün kendine has başlıkları olsa da hepsi birbirinin devamı niteliğinde. Birinci bölümde yolu konuşacağız. Yolun ne olduğunu, nerede başladığını ve nerede bittiğini, ne zaman ve nasıl kendi yolumuzdan saptığımızı ve bu yolda ilk durağımızın ne olması gerektiğini konuşacağız. Belki de bütün bölümlerin içerisinde en önemsediğim bölümün bu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yol bize tekrar burada neden olduğumuzu ve hayatımızın amacını hatırlatacak. Dolayısıyla nerede olursak olalım, ne yaparsak yapalım, yüzümüzü nereye dönmemiz gerektiğini bize hep hatırlatacak. İkinci bölümde bu yolda kullanacağımız en önemli ve etkili araçlardan bir tanesi olan nefesi konuşup düşünceler ve an konusuna gireceğiz. Bölümün sonunda kendi başınıza uygulayabileceğiniz bir nefes pratiği öğreneceksiniz. Üçüncü bölümde bu yolun durakları olan nefs mertebelerine giriş yapacağız. Unutmayın, nefs, nefes demek. Bununla birlikte yolda emin adımlarla ilerlememize yardımcı olacak çok etkili bir sorgulama yöntemi öğreneceğiz. Dördüncü ve son bölümde ise bize sürekli yolu hatırlatacak ve bizi yolda tutacak uygulamalar üzerine detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Bu eğitimi sunmaktaki amacımız işin özüne inmek, bütün o kafa karışıklıklarını gidermek, bir yol olduğunu hatırlatmak ve bizi yolda tutacak pratikler, çalışmalar sunmak. Bu ve buna benzer bütün çalışmaların aslında neyi amaçladığını, neden yapıldığını net bir şekilde anlatmak. Böylece tekrar kaybolma riskini o en aza indirmek. Bu yolculuk sürecinin duraklarını, tehlikelerini, yaşanacakları, yaşanabilecekleri mümkün olduğunca anlatmak ve öncesinde alınabilecek önlemleri sunmak. Ön yargıları kırmak, sorgulamaya teşvik etmek. Bütün bunları herkesin kolaylıkla anlayabilmesi ve hayatına yine kolaylıkla adapte edebilmesi için son derece basit, net ve kısa bir şekilde anlatmaya özen gösterdim. Bununla birlikte sırtımızı dayadığımız tek bir referansımız var. O da tasavvuf. Ve şimdi hadi başlayalım.